Öncelikle en derin saygılarımı sunuyorum. Akabinde şöyle söyleyeyim. Bu videomu son kez Sayın Reisimiz sizin için yapıyorum. Şöyle ki, siz Filistinliler için, Mescid-i Aksa'mız için gerçekten çok çaba gösteriyorsunuz. Temas halindesiniz. Diğer ülkelerle temas halindesiniz. Yalnız şöyle bir durum var. Sadece sizin çabanız yetmez. Diğer ülkelerin de ayaklanması lazım efendim. Evet. Diğer ülkelerde ayaklanacak ki bu çözüm bulsun. İnşallah, inşallah ayaklanırlar ve bu zulüm biter. Filistinli kardeşlerimiz inşallah yüzleri güler diyeceğim. Akabinde askerlerimize, polislerimize en derin saygılarımı sunuyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum efendim. Evet. Çok üzücü bir durum, çok buruk bir durum. Şöyle ki gerçekten yani cennet vatanımızdayız. Evet, cennetteyiz gerçekten. Sahip çıkalım, koruyalım. Evet. Diyeceklerim bunlardan ibaret. Şöyle bir durum da var. Pazartesi inşallah mesaim başlayacak. Şöyle bir şey. Yasaklar uzamazsa mesaim başlayacak. Bu son videom. Evimden bu son videom oluyor. Evet. Evet efendim. Son videomu şarkıyla bitireyim. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay, la lay lay. Mecnun'a Leyla'sına, la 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 la. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya, yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay, la la lay lay la la lay lay, la la lay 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 lay. Evet.
Evet, sahip çıkalım gerçekten, koruyalım, kollayalım vatanımızı. Bakın görüyorsunuz değil mi kardeşlerim durumları? Evet. Evet. Bu son videomla evimden bu son videom anılarım olacak. Evet, böyle. İnşallah Filistinli kardeşlerimiz de iyi olur. İnşallah düzelir. Tekrardan Sayın Reisimiz en derin saygılarımızla gerçekten. Allah razı olsun sizden. Evet. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın efendim.